Merhaba arkadaşlar, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bugünkü koronavirüs tablosunu açıkladı. Biz de şimdi sizlerle hep beraber bugünkü tabloya bakacağız ama maalesef tablo iç açıcı değil. Ayrıntıları geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bugün yapılan test sayısına bakarsak toplamda 306.563 kişiye bugün test yapıldı ve toplamda 59.187 kişiye pozitiflik tanısı yani vaka tanısı konuldu. Baktığımızda vaka sayısında epey bir artış görüyoruz ve 60.000 bandına neredeyse dayanmış durumda. Bugün 2723 hasta var iken 273 kişi maalesef hayatını kaybetti. 52.104 kişi ise bugün iyileşti. İyileşen kişi sayısında da bir artış görüyoruz. Temaslı tespit süresi 9 saatte devam ederken ağır hasta sayısı neredeyse 3000'i buldu. 2951 kişi ağır hasta sayısına yükseldi ve ağır hasta sayısı 3000 bandına neredeyse çok yakın artık ve bu da yatak doluluk oranlarını, yoğun bakım doluluk oranlarını yükseltiyor. Dünkü tabloyla bir karşılaştıralım. Dün 301.000 test yapılmış. Bugün ise 306.500 test yapıldı. Yaklaşık arada 5.000 gibi bir test farkı var ve dün 54.500 vaka çıkarken bugün 59.100 vaka çıktı ve test sayısına göre vaka sayısına da çok ama çok ciddi bir yükselme görüyoruz. Şimdi dün 2671 hasta vardı. Bugün 2723. Dün 243 kişi hayatını kaybederken bugün 273 kişi ve dün 41.000 kişi iyileşirken bugün 52.000 kişi iyileşti. Ağır hasta sayısı da dün 2891 idi. Bugün 2951 ve ağır hasta sayısında da artışı görüyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.